Işıklandırma sistemini de burada Allah'ın izniyle boyasını ışıklandırma sistemini yapacağız. Buyur gelin. Merdivene korkuluk da Allah'ın izniyle yapacağız. Yine yukarı çıkınca sağda burası kantin. Değerli kardeşlerim, burası kantin olacak. Bu kantinde ilim talebeleri ve hafızlık yapan kardeşlerimizin işte meşrubatıdır, bisküvisidir. Burada görevli olacak. Bu kantinden alışverişlerini yapacaklar. Bu kantinimize aynı zamanda raf, raf sistemi olacak. Raflar olduktan sonra aydınlatma, parke sistemi de olacak Allah'ın izniyle. Şu an arkadaşlar mescide, mescide girdik. Mescidin kapısı ahşaptan olacak değerli kardeşlerimiz. Mescidimiz yedi yüz kişilik. yedi yüz kişi beş vakit burada namazını kılacak, kalabilecek. Mescidimizin dış tarafı da taş, içerisi de taş olacak değerli arkadaşlar. Komple içerisi de Allah'ın izniyle sizin gibi değerli kardeşlerimizden gelen hayırla buranın komplesi taş, taşla olacak Allah'ın izniyle. Burası mihrap olacak değerli kardeşlerimiz. Mihrap, vaaz ve sohbet kürsüsünün olacağı yer. Mihraptan hepsini taştan yapacağız Allah'ın izniyle. Projektörler takılacak güzel kardeşim. Ayrıyeten avizeler de komple mescidimize avizeler de <laughs> avizeler de bize lazım. İhtiyacımız var avizelere. Mescide cihaz, cihaz ve mikrofon, mikrofonlar da lazım arkadaşlar. Burası mecbur. Ezan okunacak, mevlüt olacak, sohbet için. Burada yaşlı, yaşlı abilerimizin, amcalarımızın, kardeşlerimizin burada ayakları ağrımasın diye burada komple şark köşesi yapılacak ki rahat oturup kalksınlar diye arkadaşlar. Mescidimiz dediğimiz gibi beş vakit namaza müsaittir. Bu tarafta herkes Allah'ın izniyle beş vakit burada namazını cemaatle kılabilecek. Mescidimiz yedi yüz kişilik. Mescidimizin komplesi iç ve dış hepsi taştan olacak arkadaşlar. Buradan arkadaşlar mescitten çıkan talebelerimizin yukarı ilim ders göreceği yere doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Burada yine merdiven, merdiven korkuluğu, merdivenin karosu, aydınlatma, Allah'ın izniyle bunları da yapacağız.
Şu anda ilim talebelerinin, değerli kardeşlerimiz, ilim talebelerinin ders, ders çalışma yerlerine geldik Allah'ın izniyle. Yine değerli arkadaşlar, sağdan burada yine ilim talebelerinin abdesthane ve duş, abdest alma yerleri de burada mevcuttur. Burada mevcuttur değerli arkadaşlarımız. Yine buranın aydınlatma, aydınlatma işi de olacak. Musluk ihtiyacımız da olacak değerli kardeşlerimiz. Lütfen. Burada yine ilim talebelerimizin değerli kardeşlerimiz müderris, yani öğreten müderris hocaların yerleri, odaları, ilim talebeleri gelip derslerini burada hocalarına verecek. Hakeza burada da aydınlatma işleri olacak Allah'ın izniyle. Aynısı burada da değerli arkadaşlarımız. Hafızlık yapan talebelerimiz burada yine derslerini çalışacak Allah'ın izniyle. Buranın da içerisi boyası olacak, elektrik tesisatı olacak, parkesi olacak, ışıklandırması da olacak değerli kardeşlerimiz. Yine bu taraf değerli kardeşlerimiz kütüphane, yani büyük bir yer, burası komplesi kütüphane olacak değerli kardeşlerimiz. Talebelerin gelip kitaplarla araştırma yapabilecekleri yerler olacak. Komplesi burası M D F'den olacak. Onların yanına oturak olacak. Hakeza ışıklandırmaları, camlı dolapları, raylı dolapları olacak. Parkesi olacak değerli kardeşlerimiz.